Vallahi ya öyle böyle bitirdik bu yılı da ya. İnşallah gelecek sene hayırlısıyla mutlu güzel geçer diye ümit ediyorum. Allah hakkımızda hayırlısını nasip eylesin ya. Satışlar iyi, satışlar çok şükür. Ölüm galeri iş yapıyor bayağı.
Ne diyorsun ya kardeşim, oy maşallah ya.
Aynen abi aynen. Bir dakika telefon çalıyor, ben geleceğim. Evet buyurun abi, ölüm galeri.
Kardeşim araba kiralayacaktım da ben bugün için. Var mı elinizde güzel, az yakan, çok kaçan bir şeyler?
Vallahi abi dolusuyla var ya. Corolla, Focus, Fiat beş yüzle Sandero, ne ararsan var.
Kardeşim araba hem az yaksın, çok kaçsın hem de lüks gözüksün ya. Var mı öyle bir şey?
Vallahi abi tam istediğin düzeyde bir arabamız var aslında.
Ne var kardeşim? Sana zahmet onu bana getirebilir misin?
Valla Mercedes Benz A kırk beş var elimizde abi. Hem lüks görünümlü hem az yakar çok kaçar abi. Hemen getirelim istersen bunu sana. Sen neredesin?
Valla Adana'da yükle kardeş. Oraya getirirsen çok iyi olur la.
Abi Adana'ya beni sokmasan olmaz mı ya?
Kardeşim işlerim yok, ben gelemiyorum. Seni getirmen lazım ya. Ben Adana'da yaşıyorum ama Trabzonluyum. Aslan çok fazla şey yapma yani.
Ha tamam abi. O zaman seneye görüşürüz abi.
Gerizekalı espri mi yapıyorsun sen? Bana dalga mı geçiyorsun?
Zort arkadaşlar, adamın suratına kapattım çünkü dayak yiyecektim. A kırk beşimize binelim arkadaşlar. Senenin son gününde lan arabayı satamıyoruz, kiralıyoruz, yapacak bir şey yok. Burada bizim amcamız var arabada.
Kardeşim eskiden burada Mercedes Benz diye bir şey yoktu. Biz burada Toroslara biner gezerdik.
Tamam dayı tamam. Aracı çalıştırdığınız zaman susuyor arkadaşlar. O yüzden biner binmez çalıştırmaya bakın. Zonguldak'tayız şu anda arkadaşlar. Ama muhteşem bir trafik var. İlerideki göbekten dön diyor navigasyon bize de. Biz enayi değiliz arkadaşlar yani. Bu arada aracın herhalde gerçek sahibi Galatasaraylı. İçeriği sarı kırmızı yapmış ya da Göztepe'li de olabilir arkadaşlar. O da sarı kırmızı. Ya da Malatyalı da olabilir. Biz daha bunu çok sayıyoruz böyle ya. Adam her takımı tutuyor falan. Yattı ara görmesin, sarı kırmızıyı görünce şimdi kıskanır yattı ara.
Bizim zamanımızda burada trafik de olmazdı kardeşim. Arabalar yoktu yoktu.
Bu ne trafik lan böyle? Şöyle arabanın kafasını sokarsak önemli olan başını sokabilmek arkadaşlar. Başını sokunca gerisi geliyor gördüğünüz gibi. Neyi bekliyoruz onu da bilmiyorum ki kardeşim ya. Zahmet olmazsa bir açılın geçeyim la. Ya da zahmet olsun kardeşim, biz zorla da geçeriz buradan.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü.
Dayı tamam dur, ben açarım şarkı, sen yorma kendini. Lan adam şarkı bile söylüyor ya.
Vay, bizim zamanımızda bu şarkılar çok ünlüydü biliyor musun kardeşim?
Bilirim bilirim de ben hayat mix açacağım, boş ver bunu.
Bu ne böyle zibidi zibidi şarkılar? Kapat la şunları, başım kaldırmıyor benim bunları ya.
Beğenmiyorsan tıka kulaklarını. Adama şarkı beğendiremiyoruz ya. Arabanın içindeki oyuncak bile bize karşı çıkıyor ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Bu arada başlarda yaptığım seneye görüşürüz esprisi için özür dilerim. Çünkü o espri yıllardır eskimedi. Eskimeyecek bir espri. Komik değil ama insan yapmadan duramıyor. Öyle bir etkisi var. Bu arada amca haklıymış. Bu şarkıyı ben de beğenmedim ya.
Ha şaka açacaksan böyle şeyler aç. Ne sevdiğin müzik tarzları böyle şeyler. Aç müziği, sesini ver, sesini ver. Oyna dik oyna uşağım.
Lan dayının havalarından açtık ya. Adana'ya gidiyoruz la kardeş la. Adana'da var ya bizi şiş kebap yaparlar ya. Adana kebap olacağız arkadaşlar bugün. Lan dedeman. Tamam tamam bir şey demedim, devam et, sıkıntı yok. Oğlum sol şeridi tıkıyorlar sonra hırlıyorlar ya. Bizim orada havlayan köpek ısırmaz derler kardeşim.
Pardon, bu havlamıyor, hırlıyor lan. Bu ısırır işte. Karabük'ten de çıkıyoruz arkadaşlar. Karabüklülere buradan selam olsun. Lan Karadeniz müziklerinde aşırı bir enerji var arkadaşlar. Bak Karadenizli değilim ama müzikleri o kadar enerjik ki insan dinlemeyi seviyor lan. Ama ben insan değilim. <laughs> Ne kadar komik ya. Mesela şuradan makas atasım geldi ama sağdan çıkacakmışız işte. Sırf makas uğruna oraya girilir miydi? Girilirdi ama arabayı bir an önce götürüp teslim etmek istiyorum.
Karşı ha, kaldır elleri, oyna. Seni gidi çakal seni, ne güzel makas atıyorsun hele sen.
Makası izleyin arkadaşlar şimdi. A kırk beş Allah.
Ne makasından bahsediyorum, ben özürlü seni.
Adam haklı arkadaşlar ya. Bagajda yedek keleş tutuyorum arkadaşlar. Adana'da güneşe sıkmayı düşünüyorum şu anda. Oo, jetler bile bizle beraber geliyor arkadaşlar. Adana'ya gidiyoruz yani. Sıkıntı çıkarsa emanetsiz gelmedik ona göre. Yanına lan Mercedes lan. Ha bak, Karadeniz müziğini duyunca nasıl yan yana geliyor bordo maviyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bu Karadeniz'de etkisi. Damarları tuttu adamların iki dakikada. Neyse Hayat Mix'e bakalım ne çalıyor.
Bak kardeşim bu müziği sevdim, bu müzik bayağı iyi çalıyor ha.
Zaten Hayat Mix'in genel formu budur. Böyle koparak gidersin. Sağ sol, sağ sol. Kökle gazı aslanım, hadi yapıştır ve durmak yok. Frene basan ölür arkadaşlar. Frene basan ölür.
Frene basmayan da ölür galiba ya, bu ne ya?
Ulan Ankara'ya gelmişiz la. Başkentte sokak aralarından böyle geçeceksin la kardeş. Bak ver müziği. Nasıl kopuyoruz, hadi hadi.
Kız şunu gerizekalı salak seni, kapat şu şarkıyı.
Bunlar da hiç eğlenmekten anlamıyor ya.
O ver müziği kardeşim, daha çok aç, daha çok aç.
Ha işte böyle eğlenceli adamlar arıyorum ben ya. La kardeş Ankara'dan çıkıyoruz la. Ankara'dan böyle çıkılır arkadaşlar, yan yan hop. Arabaya boş zamanlarımda karate öğrettim arkadaşlar. Takla atıp çıkabiliyor istediği yerden. Bakın izleyin, görüyor musunuz? Bilinçli yapıyorum yani bu hareketleri. Takla atıp düz düşüyor. Ama birazcık totosu kalktı tabii. İki takla attı, totosu kalktı bunun da. Sıfır tolerans hadi at makası. Makası atar ağzını. Makaslarla önümüze geleni tokatlıyoruz arkadaşlar. Suratına böyle tokadı bir çakıyorum böyle. Adam böyle şok oluyor, diyor ki oy kardeşim o nasıl makas diyor ya. Sıfır tolerans hadi git durma. Durmuyorum lan, durmuyorum. Beni durduranı hayatını soldururum lan, ona göre lan. Delirttiniz lan beni. Lan yolu kaçırdık ya oğlum, şekil yaparken yolu kaçırdık ya abi. Ben niye son zamanlarda artistlik yaparken yolu şaşırıyorum ya? Rezil olduk da çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmadan şöyle hemen gelelim. Polis bey bir saniye geçebilir miyim? Sağ olun, Allah razı olsun yol verdiğiniz için.
Aha bu gençlik hep böyle biliyor musun? Çok dalgınlar bu sıra, çok.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, arabadaki dayı doğru söylüyor. Ne çalıyor lan böyle? Çocuk şarkısı mı dinliyoruz? İçimdeki çocuğu eğlendirmek için böyle müzikler dinliyorum arkadaşlar bu saatten sonra.
La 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 la.
Düşünsenize karşınızdan böyle bir araba geliyor. Böyle viraj alıyor. Hey çatlak patlak üstü yuvarlak. Silecekler bile coştu arkadaşlar. Hemen oluyor bu yanınca her şeyin aynı kasa. Neler oluyor hayatta? Aşırıya keşke gerçek. Aman aman aman.
Polis arkadan vurdu bana. Arkadaşlar bazı rüyalar var, onların gerçek olması biraz sıkıntılı olabilir. İşte o rüyalar gerçek olmasın. Az önceki kazalar gibi. Aman bırakın rüyada kalsın lan, askeri aracı lan. Hayda, savaşa mı gidiyoruz lan? Ben ne gelirim lan, bagajda keleş var lan. İndiririz lan. Neyse gaza geldim arkadaşlar. Savaş bizim oynadığımız C S G O'ya, Valorant'a benzemez. Aman diyeyim. Ankara'da hız sınırı bölgesi mi? Ya kardeşim ben hız sınırı mı sınırı bilmem aga. Araba ne kadar basıyorsa o kadar giderim. Hadi çık la. Hepimizin birlik olduğu bir zaman görebilecek miyiz acaba ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Neyse bu konulara girmeyeceğim. Uçuyor geçiyoruz çünkü. Aman araba var ya, gaza geldi, uçuyor ha bu araba. Uçmak için daha çok gencim. Ha, ha, ha. Lan helal olsun lan, arabanın yol tutuşa bakar mısınız arkadaşlar? Çekilin kardeş, geliyorum lan. La biz gidene kadar harbiden sene ol bir sene geçecek lan. Lan önüme kırma alo. Hey! Lan kırmızı golflerle benim bir alıp veremediğim var. Öyle kalırsın işte orada.
Senin kullanacağın araba tüküreyim.
Bir de bağırıyor oradan, bir şeyler sayıklanıyor geri zekalı. Alo abicim ben yoldayım, geliyorum. Yani seneye görüşürüz derken ben ciddiydim ya. <laughs> Zor. Arayıp yine suratına kapattım arkadaşlar. Ne güzel bir satıcıyım ya. Ulan esprili bir satıcıyım. Benden iyi satıcı yoktur ha. Oyda burada çevirme var bak bak. Senenin son enayisini de gördük arkadaşlar orada. Müziğin gazını aldıktan sonra arkadaşlar makasında hazzını alırsınız. O yüzden hadi kop kop kardeşim, kop kop. Bunlara ne olmuş lan burada? Arabanın başında kimse yok. Kaza yapıp kaçmışlar lan bunlar. Ya da bilmiyorum, sağda solda bir yerde kazanın bedelini ödetmeye de gitmiş olabilirler. Arkadan vuran suçludur. Eee arkadan vurmuş, sonra Megan'ın şoförü de herhalde ona vuruyor bir yerde. Kaçalım biz en iyisi buradan. Onlar orada kolay gelsin arkadaşlar, biz gidelim.
Kim kime vuruyor? Kendi payımın.
Öyle mi çıkılır lan yola? Davar. El freni çektim yanlışlıkla korkudan. Düşünsenize gerçekten önünüzde biri giderken korkudan el freni çekiyor. Ne yaparsınız?
Ne yapıyor lan bu salak derdim. Sen de salaksın biliyor musun? Bayağı bir salak çocuksun.
O zaman izle. O salak böyle makaslar atıyor dayı. O yüzden geliyoruz oyuna, tamam mı kardeşim? Oyunda böyle yılanlıklar yapıyoruz ya. Boşuna yapmıyorum lan. Tamam sakinim sakinim, yok. Ben çıldırmam arkadaşlar. Nerede gördünüz benim çıldırdığımı ya? Ulan göz gözü görmüyor. Biraz ışıklandırma yapın buralara be. Buraya be kim bakıyor be kardeşim be? Böyle otoban mı olur la? Allah'tan arabanın farlar güzel. Önümüzü aydınlatıyor. Zaten geleceğimiz karanlık. Bu farlar olmasa ne yapardık? Ay, lafımızı söyledik yine. Aksaray'a geldik. Aksaray, Aksaray son durak kardeş, son durak. Aksaray'da makas kardeş. Lan burada dörtlü yanıyor, yine kaza var lan. Ulan yine Passat'la Megane vuruşmuş arkadaşlar ya. Arkada kaza var amirim, oraya bir ilgilen. Az kalsın burada da kaza oluyordu ya. Arkadan tıra giriyordum.
Abi çok uzun süre arabada oturunca böyle şivemle kayma.
Az önce oyuncakla çok güzel bir diyaloğa girdik. Tabi siz hiçbirini anlamadınız. Aramızda özel bir bağ var arkadaşlar. Mağara adamlık dönemimizden kalan bir şey. Boş zamanlarımızda mağara adamlığı yapıyoruz. İlkelleşiyoruz onunla. Ben Karadeniz müzik vermek, sen mutlu olmak dedim. O zaman makas atarım lan dedim. <laughs> Ohoho! Avşak ha! Makaslar hadi hadi.
Şıp şıp su damlıyor, hadi daha buralardan geçiyoruz ya, su gibi geçiyoruz ya. Şıp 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 şıp, yağmur yağay yağmur bu kayalıklara.
Ulan gece gece göz gözü görmüyorken biz neler yapıyoruz lan? Göz gözü mü görmüyor? On zaten göz gözü göremez ki oğlum, şaşı mıyız lan biz? Bir kere arada burun var. Burun burada paravan görevi görüyor arkadaşlar. Evet, paravanı açalım, gözlerimiz buluşacak. <laughs> Espriye var mısın ya? <laughs> Komik değildi biliyorum.
Makası da atayırız gece gece olsa da. Makası da atayırım gece gece olsa da.
Adana'ya da geldik sayılır la kardeşler. Durup sağdan bagajdaki keleşimi alsam ne yapsam? Gerçi güneş kalmadı kardeşim, biz de aya sıkalım ya. Eee ne demişler? Güneş geceyi sevmedi diye ay doğmayı bırakmaz ya kardeşim.
Abi yollar bozuk la, ben kayıyorum la burada. İnşallah sadece yolda kayarım, başkalarına kaymayalım da.
Allah razı olsun ha bu ışıkları buraya kim taktıysa lan. Kaç saattir kör kör gidiyoruz yollarda. Buranın belediyesinin alnından öpeceğim şimdi gidince.
Gidence ne lan gidence?
Yok dönence kardeşim.
Yörüngeyi açtınız, buradan sola dönmeniz lazım.
Ne oluyor lan, niye herkes fren yapıyor birader burada? Ne bu frenler lan böyle abo? Aha, bir senedir araba kullanıyorum işte. Aha da bakın, iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye girdik. Ben bir senedir araba kullanıyorum, yoruldum ya. Benden bu kadar, aşırı derecede yoruldum. Bir senedir araba kullanmak nedir ya? Bir senedir araba satmaya çalışıyorum kardeşim ya. Ben birazcık dinleneceğim abi. Videomuzun burada sonuna gelelim. Lan bir senedir araba kullanmak herkesin yapabileceği bir şey değil. Buradan bütün şoförlere diss atıyorum. Var mı lan bir sene boyunca araba kullanabilen? Arkadaşlar bu arada bir senedir video da çekiyorum ya. Şuraya bakar mısın ya? Bir sene aralıksız video çektim ya. Ben daha ne yapayım ya? Amca da haklı söylüyor lan. Bir senelik emek var burada. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kal. Haydi görüşürüz. İyi geceler hepinize. Ben arabayı bıraksam hadi uyuyacağım birazcık daha.